Selamlar dostlarım, ben Juadis. Paylaşmış olduğum son video ile ilgili kafama takılan ve özellikle yanlış anlaşıldığını düşündüğüm birkaç tane şey var. Bugün birazcık bunları konuşmak istiyorum çünkü bazı insanların olayın ana noktasına odaklanmak yerine işin böyle gidip de en alakasız taraflarına takılıp kaldığını görüyorum ve bu da canımı epey fazla sıkıyor. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Önceki videoda Orkun Işıtmak'ın açık eksiltme serisinde alnına enayi yazdıran elemandan bahsetmiştim. Gelen yorumlara bakıyorum da bazı insanlar konuyu ya tamamen yanlış anlamış ya da direkt olarak anlamamış. O yüzden de bugün sizinle birlikte 3 tane ana başlıkta gelen eleştirileri ele almak, kafası karışanlar için durumu netleştirmek, birazcık da sohbet etmek istiyorum. Dostlarım, ilk olarak şunu bir netleştirelim. Yapmış olduğum bu video ne Orkun'un içeriğine ne de kendisine yapılmış bir eleştiriydi. Öyle olsaydı zaten programın içindeki her şeyi eleştirirdim ama eleştirmedim. Çünkü benim ele almak istediğim konu Orkun'un içeriği ya da konsepti değildi. Ama bakıyorum ki bunu anlamayan veya anlamak istemeyen bazıları
Orkun'un ne suçu var? Orkun kötü bir şey yapmadı
gibi şeyler söylemiş. Oğlum zaten Orkun'a suç attığım veya eleştirdiğim yoktu. Tamam bakın daha açık konuşayım. Benim takıldığım nokta neydi biliyor musunuz? Bu tarz şeylere verilen etkileşimdi. Hatta eleştirdiğim kişi sadece alnına enayi yazan eleman bile değildi. Sosyal medyada bir şey ne kadar saçmaysa o kadar fazla ilgi çektiğiyle alakalıydı. Bu yüzden de videoda
vücut kendi vücudum, istediğimi yaparım
der geçer dedim. Ama aynı zamanda bu tarz şeylere prim vermemenin de bizlerin elinde olduğunu söyledim. Ama yok, bazıları videoyu izleyip anlamadan yorum yapmayı tercih etmişler. Mesela birisi demiş ki
6 dakika boyunca eleştiri yok. Sadece alnına enayi yazdırdı diye konuşmuşsun.
Bunu söyleyenler ya videoyu izlemedi ya da neyin eleştirildiğini anlamadı. Çünkü ben videoda bu tarz kişilere verilen etkileşim konusunu ele almıştım. Yani eleştirdiğim şey sadece o eleman bile değildi. Çok merak ettim mesela alnına enayi yazdırmış bir adama karşı ilk insandan başlayıp günümüz insanına kadar geçen süreci mi anlatayım? İnsanlık bir zamanlar mağaralarda yaşıyordu. Şimdi ise para için alnına enayi yazdıranlar var diye mi gireyim konuya? Hani beklediğiniz buysa söyleyin, ben de ona göre insanlığın çöküş tarihini anlatan bir belgesel çekeyim size. Ama eminim ki video öyle bir video olsaydı dahi ilk insan kelimesini duyduğu anda bu dalyaraklar alt F4'ü çekerdi. Benim anlatmaya çalıştığım şey
kendi vücudu isterse şunu çizer
muhabbeti değil. Zaten videoda tamam herkes özgür ama bu tarz saçmalıklara prim vermemek de bizim elimizde dedim. Daha beyni açılmamış kişi gelmiş beni eleştirmeye çalışıyor. Yemin ederim şaka gibi. Neyse, gelen yorumlardan bir tanesi de şu şekildeydi.
Orkun uğraşıyor, prodüksiyonu var, gül geç.
Eyvallah, kurgu olsun gerçek olsun fark etmez. Orkun içerikleri prodüksiyon açısından gayet başarılı. Ona bir lafım yok. Her şeyi normalleştirdiğimiz için sosyal medya şu anda bu halde değil mi dostlarım? Bir tane ucube çıkıyor, saçma sapan hareketler yapıyor, sonrasında yorumlara
abi eğlenceli bu ya boş verin ya da gülüp geçin
diyor. Ertesi gün bir bakmışsın 100.000 TL'ye alnına yazdırdım diye bir tane dallama çıkmış. Neden? Çünkü içeriği üst seviyeye çıkarıyor. Oğlum farkında mısınız bilmiyorum ama eskiden kaliteli bir içerik varsa diğer içerik üreticileri onu daha da kaliteli hale getirmeye çalışırdı. Şimdi nerede bir ucubelik var? Sırf daha fazla izlenme uğruna o ucubelik mutasyon geçiriyor. Bu yüzden güzel dostum sen gülüp geçebilirsin ama ben gülüp geçmeyeceğim çünkü bu yüzden bu haldeyiz. Yine yanlış anlaşılmasın. Bu Orkun'un programı özelinde değil. Genel bir sosyal medya sorunu. Bakın dostlarım, inanır mısınız bilmiyorum ama bunu söyleyen o kadar fazla kişi olmuş ki.
Açık konuşmak gerekirse en üzüldüğüm nokta hiçbiri videomu izlemeden savunma yapmak için konuşmuş. Bu adam dövmeyi sildirmeyecekmiş gibi bir şey demedim ki oğlum. Tam tersine dedim ki 2 hafta sonrasında sildirdim diye açıklama yapacağını söyledim. Ama burada asıl mesele dövmeyi sildirmesi, parayı alıp almaması falan değildi. Aldığı para karşılığında yaptığı şeyin saçmalığıydı. Peki gelin gerçekten mantıklı mı şöyle bir düşünelim. Bu adam 80.000 TL aldı değil mi? 10.000 TL'ye de gidip dövmeyi sildirecek. Oğlum zaten 80.000 TL dediğimiz para şu an günümüz ekonomisinde en üst model telefon almaya bile yeterli değil. Ömrün boyunca alnında bir iz kalma ihtimali olan bir şey yaptırıp bunun karşılığında 80.000 TL almak ne kadar mantıklı olabilir ki? Şimdi bazıları çıkıp abi teknoloji gelişti ama sildirir gider diyecek de. Evet teknoloji gelişti ama sildirince hiçbir şey olmamış gibi pırıl pırıl cildin olmuyor. Özellikle yüz bölgesindeki dövme sildirme işlemi yanık izi gibi bir iz bırakabiliyor. Ve bıraktığı bu iz de özellikle dövme sildirenler de bilir, güneş ışığına falan çıktığınızda kabak gibi ortaya çıkıyor. Şimdi bana şunu söyleyin. 80.000 TL alıp alnında kalıcı bir yanık iziyle gezmek mi mantıklı yoksa bu saçmalığa hiç bulaşmamak mı? Bakın dostlarım, tekrardan söylüyorum. Benim eleştirdiğim şey alnına enayi yazan bir adamın bireysel olarak almış olduğu bir karar değil. Bu tarz şeylerin sosyal medyada nasıl ilgi gördüğü ve bu ilginin nasıl yanlış şeylere ödüllendirdiği. Çünkü şöyle bir düşününce gerçekten de eskiden ünlü olmak için yetenek, emek ve özgünlük gerekirken şimdi sadece aptal olsanız yeterli oluyor. Ve bana özellikle gül geç diyenlere de şunu sormak istiyorum. Biz bu tarz şeylere hep gül geç dediğimiz için mi yoksa tepki göstermediğimiz için mi sosyal medya bu hale geldi? Bakın beni sevmeyebilirsiniz, değer vermeyebilir veya fikirlerime saygı duymuyor olabilirsiniz ama günün sonunda daha iyi bir sosyal medya için hakkıyla işini yapana ses olduğum, ucubelikle popüler olanı ve olmaya çalışanı eleştirdiğim yolda keşke engel olmaya çalışmasaydınız. Özellikle eleştiri videolarında odaklanılması gereken asıl meselelere odaklanmazsak bir adım ileri atmaya hedeflerken aslında iki adım geri attığımızın hiçbir zaman farkında olamayacağız benden demesi. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin ve para için enayilik yapmayın.